Akbaşoğlu buyurun.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Değerli milletvekilleri, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün beş Kasım iki bin yirmi beş Çarşamba, eski başbakanlarımızdan Bülent Ecevit'in ölüm yıl dönümü. Bu münasebetle değerli Başbakanımız Bülent Ecevit'i saygıyla, minnetle yad ediyorum. Aynı zamanda iki sekiz Kasım Lösemili Çocuklar Haftası vesilesiyle lösemiyle mücadele eden bütün evlatlarımızı buradan hem yürekten selam, selamlıyorum hem de kendilerine Allah'tan acil şifalar diliyorum. Onların gözlerindeki umut, milletimizin kalbindeki en güçlü ışık olarak karşımıza çıkıyor. Biz bu ışığı asla söndürmedik ve söndürmeyeceğiz. Bu ışığın parıltısını yükseltmek için elimizden geleni yaptık ve yapacağız. Şehir hastanelerimizde ve modern tedavi merkezlerimizde çocuklarımızın gülüşüyle adeta yeniden diriliyoruz. Unutmayalım, her çocuk bir umuttur. Her umut Türkiye'nin geleceğidir. Lösemili çocuklarımız yalnız değil, millet ve devlet olarak hep birlikte yanlarındayız. Rabbim tüm yavrularımıza acil şifalar ihsan etsin. Bu vesileyle lösemili çocukların ailelerine de AK Parti grubumuz adına meclisten selam ve hürmetlerimizi iletiyorum. Değerli milletvekilleri, bugün Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından iki bin yirmi altı yılı hac kuralları noter huzurunda gerçekleşti. Akşam inşallah yaklaşık bir milyon sekiz yüz bin hacı adayımızdan yaklaşık seksen beş bin vatandaşımız inşallah E-Devlet üzerinden bu heyecanlı bekleyiş sonrasında güzel beldelere yolculuğun inşallah müjdesini alacaklar. Bu mübarek yolculuğa hak kazanan ve gönülleri lebbeyk Allahümme lebbeyk nidalarıyla, telbiyeleriyle dolan bütün vatandaşlarımıza en kısa zamanda mübarek beldeleri görmelerini Cenab-ı Hak'tan nasip etmesini niyaz ediyorum. Şimdiden haçlarının kabul ve makbul olmasını diliyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, gerçekten ülkemiz yıllarca terörle, istikrarsızlıkla, kardeş kavgalarıyla durdurulmak ve yavaşlatılmak istendi.
Her yıkılan ocağın ardından birileri ellerini ovuşturdu. Türkiye diz çöksün diye beklendi. Ancak bu millete hiçbir zaman elhamdülillah diz çöktüremediler. Biz de son yirmi üç yıldır AK Parti hükümetleri döneminde bu millete diz çöktürmeye kalkanlara karşı dimdik durduk ve onların hepsini bertaraf ettik. Bugün artık yepyeni bir dönemin eşiğindeyiz. Terörsüz Türkiye başlığı altında terörsüz bölgeye ve terörsüz dünyaya gidecek bir süreci hep beraber başlattık. Bugün artık terörle anılan Türkiye değil, huzur ve güvenliğin, üretimin, kalkınmanın, refahın, birlik, beraberlik ve kardeşliğin konuşulduğu bir Türkiye var. İşte biz buna terörsüz Türkiye diyoruz. Bunun aksi terörlü Türkiye demektir. Terörlü Türkiye'den hiç kimsenin yana olamayacağı apaçıktır. O nedenle terörsüz Türkiye'yi birlik ve beraberlik içerisinde mutlaka gerçekleştireceğiz. Bu yüzyıl artık başkalarının yazdığı senaryoların değil, aziz ve asil milletimizin hep birlikte yazdığı Türkiye Yüzyılı hikayesi olarak tarihe geçecektir. Birileri bu kutlu yürüyüşü hazmediyor, hazmedemiyor olabilir. Birileri huzurlu, güçlü, bağımsız, büyük ve güçlü Türkiye görmek istemiyor olabilir. Onlar kusura bakmasınlar. Biz terörün kökünü kazıdığımız gibi bu topraklarda, bu cennet vatanda bir daha fitne ve fesat tohumları yeşermesin diye birlik, beraberlik, kardeşlik, barış ve huzur için mücadele etmeye kararlıyız ve bu konuda mutlaka devlet millet kaynaşmasıyla netice alacağız. Bizim davamız kuru bir makam mevki davası değildir. Milletimizin egemenliği, esenliği, refahı, istiklal ve istikbali davası.
Sayın Akbaşoğlu, lütfen tamamlayın.
Türkiye yüzyılını da terörsüz Türkiye ile beraber inşa edeceğiz. Daha güçlü ve büyük, daha müreffeh bir Türkiye, daha özgür bir Türkiye Allah'ın izniyle hep beraber hepimizin ortaya koyduğu iradeyle gerçekleşecek. Bu çerçevede terörsüz Türkiye'nin oluşmasında gerçekten büyük katkı sağlayan Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'ye ve bu konuda sağlam iradesiyle sürece yön veren Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ve bu konuda bu milli birlik, beraberlik ve kardeşlik vurgusuyla terörsüz Türkiye hedeflerine destek veren bütün milletvekillerimize, vatandaşlarımıza da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Bu konuda
Sayın Akbaşoğlu, lütfen tamamlayın.
Bu konuda tabii bir takım siyasi mülahazalarla Cumhur İttifakı'nı çatırdatmaya, bir takım masa başı senaryolar yazmaya çalışanların da avuçlarını yaladığı bir sürece hep beraber şahit oluyoruz. Cumhur İttifakı on beş Temmuz uluslararası darbe ve işgal girişimi kendiliğinden oluşan bir ittifaktır. Bu hakikaten aynı istikamete bakan ve bu ülkenin gerçekten büyük ve güçlü ülke olması noktasında aynı hedefleri ortaya koyan, milletimizin umudunu büyüten, Türkiye'nin gücünü artıran bir ittifaktır ve bu yürüyüşü hiçbir kimse fitneyle, dedikoduyla, çamur atmakla asla ortadan kaldıramayacaktır. Türkiye yüzyılını hep beraber inşa
Sayın Akbaşoğlu, son kez uzatıyorum.
Türkiye Yüzyılı birlik ve beraberliğin, kardeşliğin yüzyılı olacaktır. Bu konuda hakikaten Türkiye yüzyılının basamaklarını hizmet ve eserlerle hep beraber ortaya koyuyor ve bu basamakları çıkıyoruz. Ümidimiz yeni yetişen gençlerimizdir. Onlar bizim kendilerine emanet ettiğimiz büyük ve güçlü Türkiye'yi, terörsüz Türkiye'yi, Türkiye yüzyılında çok daha büyük hedeflere inşallah ulaştıracaktır. Bu çerçevede ben gençlerimizin, gençlerimizin önünün açılması noktasında her daim onlarla beraber, onların hizmetinde ve emrinde olduğumuzu, Türkiye yüzyılını teknolojinin, bilimin ve gençlerin yüzyılı yapacağımızı ifade ediyor. Yüce Meclisi saygıyla